Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ertuğrul. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte C S G O mobile oynuyoruz. Şaka şaka arkadaşlar, Standoff iki oynuyoruz. Standoff ikiyi büyük ihtimal hepiniz biliyorsunuzdur. Yani C S G O'ya çok benziyor, bunu biliyorum sadece. Evet, şimdi maça gireceğiz. Ben bu arada böyle oyunları hiç oynayamam. Zaten P U B G Mobile videolarımdan bir tanesini izlemişsinizdir. İşte, arkadaşlar benim Türkçem kötü değildir ama bilmiyorum. Video bak kartlarda da var. Hatta bırakıyorum bak, şimdi bırakıyorum. Bak izleyin. Allah'ım öyle kötü oynama göremezsiniz. Yani o kadar kötüydü ki hatta ilk videomda yani çok saçma bir şey yapıyorum. Maça giriyorum. İlk zamanlarda ölüyorum. Ve bir maça daha giriyorum. Allah'ım ya. O anti terörist olduk. O anti... Aa! Allah Allah iyiymiş. Tamam olabilir. İlk önce silah, ilk önce silah. Öldüm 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 öldüm. Ölmedim Allah'ın gerizekalısı. Öldüremedi beni. Şimdi ilk öncelikle P doksan almak istiyorum. Lan lan oğlum maç... Ya Allah Allah ya. Neyse olsun arkadaşlar, umarım sesi çok değildir. Bir tık açacağım şöyle. Hoppala paşa, malkara keşe. Bana kim sıktı abi? Oğlum lag mı var lan? Lag da yok. Hayır, internet o kadar kötü değil. Olsun dört iç. dört iç. Evet arkadaşlar dört iç. Ye like atın. Evet bu kadar. Şimdi bu silahı aldım ve ne yapacağımı bilmiyorum. Aa lan bu ne bu ne bu ne? Lan lan lan. Hayır hayır abi. Hayır abi, arkalanmayın. Arkalamayın. Arkalamayın. Aa. Oğlum oyun çok sıkıntı. Hemen arkalamak istiyorum bunları. Abi hayır, sen değil, sen değil. Lan Allah'ın sala. Aa. Benim canım hiç yükselmiyor mu? Öl artık, öl öl. Oğlum bana bot mu geldi diyecektim, tam öldüm. <laughs> sekiz canım var, öldürmüyorlar adam. Lan. Oha lag oldu. Ama internet iyi yani, Brawl Stars oynarken hiç böyle değil. Allah Allah Allah. Aa! Abi öldürmeyin ama, ayıp değil mi? Video çekiyoruz şurada ya. Niye bununla sesli sohbet yok? Bir gigabyte oyun. Sesli sohbet yok ya.
Olsun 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 olsun. Olsun olsun. Michael Jordan. Neyse arkadaşlar. Abi ben mi öldürdüm? Narkotik imam. Evet evet evet. Arkadaşlar kanalın ismini narkotik imam yapıyorum. Anket bıraktım şuraya. Ama yapma gözünü seveyim. on sekiz on sekiz oldu ya. Biraz önce kaça kaç gidiyorduk ya. Çok fark atmıştık ya. Dur. Oha lan vurdum. Allah Allah arkadaşlar ayıp değil mi yani? Lan lan oğlum ne oldu lan oğlum oğlum. Abi standoff hileleri de var mıdır böyle? Biz attığımızda sekiyor ya böyle, onu sekmeme hileleri falan var C S'de. Acaba bunlarda da var mı? Lan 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 lan. Hangi silah? P doksan mı? Tamam lan. Ben de güzel bir silah almam lazım. Tüfeklerde A V M'de M yüz on alıyorum. Ha, ama M yüz onun şeyi yok arkadaşlar. Arkadaşlar ne yaptım ben? Yani birini ateş edeceğim zaman böyle ateş etmem lazım. Oh oh. Abi ya. Verilen hasar yetmiş iki. Tüfekleri M... Lan biraz önce de bunu almıştım. Allah'ım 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 Allah'ım. Lan lan lan. O ben öldürmedim ama asist yaptım herhalde. Asist asist asist. O abi. otuz sekiz mi? otuz üçmüş. Abi ama biz yeniliyoruz. Olmaz böyle şey. P doksan aldım. Tamam abi. Tamam. P doksan, P doksan. Yaşasın. Abi havada vurdu. Havada vurdu. Lan oğlum lan. Öldürdün mü lan şu? Ya abi adamlar iyi pusmuş. Ve abi gel lan. Lan oğlum lan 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 oğlum lan. <laughs> Arkadaşlar. Heh, aferin bana. Burada birisi var, görmüyorsunuz mu? Abi niye sesli sohbet yok bu oyunda? Hayır salak sanki orada. Abi lan abi oyun var ya çok yani garip bir oyun ama iyi oynuyorsanız iyidir tabii ki de. Ben kötü oynuyorum yani gördüğünüz üzere. Yani dememe bile gerek yoktu bak şimdi üzdünüz beni gereksiz yere arkadaşlar. Hala abone, like atın da. Aboneyi de geçtim hadi bir like atın lan. Ee, yorum yapmayın, gerek yok yoruma. Yani aslında gerek var da şimdilik gerek yok. Bunun niye bir şey yok abi? Geri basınca da olmuyor. Abi olmaz ama yenilemeyiz. Aa! Evet, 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 evet. Nerede lan bu? Aa! Aa, arkadaşlar, arkadaşlar. Lan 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 lan. Ya ama arkadaşlar ya ayıp değil mi ya? Abi C S G O mobil çıksın acilen, acil acil acil. Tamam lan bunu aldım hadi. Bu pompalı mı?
Oha pompalı. Oha tek atar lan bu millete diyecektim. Öldüm arkadaşlar yani. Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Lan oğlum. Lan. Abi ama var ya bunlar bizim içimize falan. Ben mi öldürdüm? Narkotik var tamam ben. Dıf dıf dıf. Oha oradan vurdum oha. Hayır arkadaşlar. Ben bu oyunu oynayamıyorum ya. S M G'den U M P kırk beş aldım. Evet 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 evet. Dın dırırırırın, dın dırırırırın. Tamam tamam olabilir arkadaşlar. Aaaa. Lan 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 lan. Abi ama bunlar var ya. Ya çok fenalar ya. Biraz önce seste bozukluk olabilir. Mikrofon düştü yani maalesef arkadaşlar. Abi var ya bu oyunu benim öğrenmem lazım. Ben bu silah oyunlarında çok kötüyüm. Nedenini bilmiyorum. Yani çok kötüyüm sadece bu kadar yani. Bunu biliyorum. Hemen şuradan kalkalım. Düzgünce yürüyelim. Abi. Hayır. altmış ikiye yetmiş dokuz ne? Abi altmış ikiye seksen bir oldu. Bunlar ne yapıyorlar? Oğlum ilk başta iyi gidiyorduk aslında. on sekiz on sekiz olmadan önce de on sekiz on sekizden sonra işte cozuttuk. seksen beş oldu arkadaşlar. Bu oyunu acilen kolaylaştırmaları lazım veya benim öğrenmem lazım. Ben normalde iyiydim ya. Videodayken böyle kötü oluyorum. Ne dedim? Allah Allah. Sözümün ortasında öldürmeyin lan bari. Bak kaç kişi adamız şurada. Bir tane adam öldürüyor bizi. Lan oğlum lan. Bu mu oğlum? Lan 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 lan. Lak oluyor lak oluyor adam. Adamdan mı bende mi? Adamdan mı bende mi? Bende olduğunu sanmıyorum. Evet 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 evet. Aa. Abi olmaz ama olmaz ama ya. Ezan da okunuyor Allah'ım. Biz var ya iyi yendiler bizi. Yani haberleri olsun. doksan dokuz yüzüncü ölmek istiyordum ben. Beni öldürün abi. Beni öldürün, ben yüzüncü. <laughs> Ya. Bende lag olsaydı ben donmaz mıydım arkadaşlar? Değil mi böyle? yüz bir oldum. Aa yüz... Arkadaşlar. Yani bakın. Daha biz fena yenildik. Yani çok fena fena yenildik yani. Ve lag bende evet. Aa!
Ya önüme geçsen ölmüyordum. Abi adamlar ya U M P kırk beşte kötü bir silah olduğunu düşünmüyorum da. Lan şu adam, aa, ne yapıyor lan bu salak? <laughs> Ya abi takım arkadaşlarım bot mu? Karşıma gelen yani profesyonel ligde herhalde vardır böyle ligler. Veya seviye yüz falandır yani. Yanıma gelen vatandaşlar ise, yatandaşlar ise yani bottur. Oha bir canım kaldı. Ben sağlık nasıl yenileyeceğim? Ben sağlık yenileyemiyorum mal. Lan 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 lan. Oha bir canlı adam öldürdüm. Bir canlı adam öldürdüm arkadaşlar. Oha bir canlı adam öldürdüm. Lan oğlum lan. Ama abi olmaz ki, bir canlı adama mı yetiyor gücünüz ya? Oo. Kim öldürdü? Narkotik Mamartı yaşıyor on altı falan filan Inter Milan öldürdü. Ee, öl lan öl. Tamam abi doksan bir yüz on dört aslında bir dakikada kapatılmayacak bir şey değil diye düşünüyorum. Fakat fakat fakat. Oo. Oo ikisini de of. Arkadaşlar ne yaptım ben? <clears throat> Ama hayır, yapma yapma yapma. Arkadaşlar. Ya hayır. Alınan hasar yüz on dört, verilen hasar göremedim. Verilen hasarı göremedim. Biz de yüz yapalım bari ya. Haydi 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 doksan. Ya ama yüz yirmi iki oldular adamlar. Aramızda yirmi üç fark var. yirmi dört oldu. Tamam yirmi üçe düştü. Lan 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 ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Oh, tamam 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 tamam. Tamam tamam. Ee, ıkınmama bakmayın arkadaşlar. Neden ıkınıyorum bilmiyorum. Abi abi hayır. Lan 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 lan. Lan lan lan. Abi. Ya yedi saniyede kapatılmayacak bir şey değil ya. yedi saniyede kapatılacak bir şey. Arkadaşlar pardon. Ee, okula gitmeyeli Türkçem çok şey oldu yani. Bak böyle oldu yani arkadaşlar. Ben para para ne abi? Para ne? Para ne? Evet. Ben daha <laughs> level birim. Yanıma gelenler de büyük ihtimal level bir. Ben şunların bir ben sizin ta fucuk. Ya abi yanlışlıkla sildim ya. Evet çık arkadaşlar, bu ne ya, lanet bir oyundu. Evet Standoff da bu arada yenilenmiş sezon bir yani. Önceki sezon sezon bir deseler şu anda sezon ikilerle. Wow. Arkadaşlar bu muazzam teknik akıl beynime like atarsınız umarım. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani videonun çok iyi olduğunu düşünmüyorum.
Yani o, bu oyunu öğrenmem gerek. Ona katılıyorum o fikrinize. Neyse arkadaşlar bu bu kadardı. Dediğim gibi açıklamada sosyal medya hesaplarım var. Oradan da gidip takip edebilirsiniz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.